Yeni bir yıl ve yepyeni Galaxy modelleri. Uzun süredir bu anı bekliyordum. Çünkü geçen sene Galaxy S22 Ultra'yı beğenmiş. Samsung'un hatalarından ders aldığını görmek mutlu etmiştim. Snapdragon işlemciyle gelen, hızlı güncelleme alan, S Pen kalemiyle bir telefondaki en iyi üretkenliği sunan ve köşeli hatlarıyla bence çok iyi bir tasarıma sahip olan Galaxy S22 Ultra, ileriye dönük güçlü bir adım, iyi bir temeldi. Ve şimdi Galaxy S23 Ultra, selefin açtığı yoldan ilerliyor ve yepyeni teknolojiler önemli geliştirmeler getiriyor. Önce tasarım. Galaxy S23 Ultra uzaktan bakıldığı zaman öyle çok farklı görünmüyor. Hatta sıradan bir kullanıcının S22 Ultra ve S23 Ultra ayırt etmesi neredeyse imkansıza yakın. Ancak yakından baktığınızda ya da elinize alıp kullandığınızda farkı anlamaya başlıyorsunuz. Yuvarlatılmış kenarlara veda eden Samsung sektördeki trende uygun bir şekilde daha düz, daha köşeli bir çerçeve tasarımı uygulamış. Bence çok iyi olmuş. Evet kabul. Pek çok insan bu telefonu kılıfla kullanacak. Dolayısıyla bu değişimi pratikte de hissetmeyecek. Ancak endüstriyel tasarım seviyesinde bence en büyük fark burada yatıyor. Yani yeni bir kenar çerçevenin uygulanmış olması. Evet kozmetik olarak sadece insanlık değil Samsung için de küçük bir adım ama tutuş konforu ve ergonomi arttırdığı da ortada. Telefonun genel tasarımı zaten çok iyi. Kişisel tercih her zaman köşeli hatlardan yana olmuştur. Galaxy S23 Ultra'da dikdörtgen formundaki profili ve süper ince çerçeve tasarımı ile gerçekten telefon dünyasının en güzel modellerinden bir tanesi. Materyal tarafında yine Samsung'un sektörü öncülük ettiğini görüyoruz. Zira hem ön hem de arka tarafta uygulanan camda koruma olarak Gorilla Glass Victus 2 kullanılmış. Bu endüstride bir ilk anlamına geliyor bakıldığı zaman. Araya giren çerçevede ise uzay ve havacılık endüstrisinde kullanılan güçlendirilmiş armor alüminyum materyal kullanılmış. Bu arada dürüst olalım. Pek çoğumuzun satın alma kararını belki etkilemeyecek ama S23 Ultra'dan çevre dostu materyaller de kullanılmış. Örneğin sim kart tarafı ve fiziksel düğmelerde geri dönüştürülmüş alüminyum, çerçevede doğal boya, ön ve arkada yine geri dönüştürülmüş cam tercih edilmiş. Bunlar güzel. Gezegeni daha yaşanabilir hale getirmek için tüm üreticilerin bu tür detaylara dikkat etmesi gerekiyor. Galaxy S23 Ultra'nın ölçülerinde çok radikal bir değişim yok. Selfie ile benzer şekilde 8.9 milim kalınlığı olan telefonun ağırlığı ise 5 gramlık artışla 233 gram olmuş. Bunu anlamak mümkün. Örneğin kamera mimarisi ve önemli bir gelişim var. Daha büyük bir ana sensörden bahsediyoruz. E öte yandan soğutma sistemi de revize edilmiş. Burada yapılan güncellemeler elbette ağırlığa da etki ediyor. 5 gram çok önemli mi değil. Yeter ki onun uğruna yapılan iyileştirmeler doğru sonuçları versin, tüketici deneyimini arttırsın. Tasarımı daha fazla konuşmaya gerek var mı emin değilim açıkçası. Galaxy S22 Ultra'nın mirası üzerine ergonomi arttıran dokunuşlarla geliyor S22 Ultra. Ultra. E o zaman ekrana geçelim isterseniz. 6.8 inç boyutundaki dinamik amoled ekran 3088'e 1440 piksel çözünürlük sunuyor ve 120 Hz yenileme hızında çalışıyor. Tabi pil durumu ya da uygulamanın isterlerine bağlı olarak ekranın yenileme hızı 1 Hz ile 120 Hz arasında dinamik olarak değişiyor. HDR10 Plus içeriklerle uyumlu olan ekran yine bir Samsung klasiği olarak gerçekten çok iyi görünüyor. Gerek en yüksek parlaklığı gerekse de yüksek renk doğruluğu ve görüş açıları bir premium telefonda olması gerektiği gibi. S20 Ultra ile kıyaslandığı zaman ekrandaki en büyük yenilik sensör tabanlı algoritma kullanımında değişikliğe gidilmesi. Geçen sene kullanıcı kontrolünde olan Vision Booster görüntü iyileştirme teknolojisi S23 Ultra ile birlikte artık adaptif olarak çalışıyor. Farklı ışık koşullarına göre 3 düzeyli ekran deneyimi sunuluyor. Yani cihaz, gölge, kapalı bir gökyüzü ya da gün ışığı altında olup olmadığınızı analiz ederek Vision Booster özelliğini ona göre devreye sokuyor. Görüntüyü optimize ediyor. Öte yandan göz sağlığı için azaltılmış mavi ışık etkisi ya da mavi ışık filtresi zaten epeydir kullanılıyordu. Ancak S23 Ultra ile birlikte daha iyi göz sağlığı, gözü daha az görebilmek adına hem kontrast oranı azaltılmış hem de gri fontlu renk skalasına geçiş yapılmış. E günün sonunda dünyanın en büyük ekran üreticilerinden biri olan Samsung Galaxy S23 Ultra'dan hız, deneyim ve keyif anlamında çok iyi bir paket sunuyor. Buna devam ediyor. Tabi 6.8 inç ekran çok büyük. Dolayısıyla bir taraftan tek elde kullanımda çok uygun olduğunu söyleyemem. Ama içerik tüketim anlamında özellikle Netflix'te bir şeyler izlemek ya da oyun oynamak için gerçekten çok iyi. Çok başarılı bir deneyim sunuyor. Gelelim performans kısmına. Zannedersem Galaxy S23 Ultra'nın en büyük sürpriz burası. Bunun da iki sebebi var. 1- sadece Snapdragon işlemciyle geliyor. Yani bu jenerasyonda Exynos seçeneği sunulmuyor. 2- Qualcomm'la özel bir işbirliği yapan Samsung Android dünyasının en hızlı işlemcisine sahip. Bugün Android dünyasındaki en hızlı platform Snapdragon 8 Gen 2. Gerçekten fantastik bir platform. Zannedersem son yıllardaki en büyük gelişmelerden biri oldu. Örneğin grafik performansında iPhone 14 Pro ya da Pro Max serisinden %30'lara varan oranda daha yüksek skorlara imza atıyor. Yani grafik gücü anlamında iPhone 14 Pro ailesinden çok daha güçlü bir platform aslında. E diğer taraftan şöyle bir örnek verebilirim. Snapdragon 8 Gen 2'nin sahip olduğu grafik gücü laptoplarda kullanılan GTX 1050 ekran kartıyla büyük oranda benzerlik gösteriyor. Üstelik bu performans aynı zamanda iyi bir verimlilik getiriyor. Peki Samsung ne yapmış biliyor musunuz? Qualcomm işbirliği ile Snapdragon 8 Gen 2'nin daha hızlı versiyonunu elde etmiş. Ardık fark öyle çok büyük sayılmaz. 8 çekirdekli Snapdragon 8 Gen 2'nin en hızlı çekirdeği olan Cortex-X3 diğer telefonlarda 3200 MHz'de çalışır Galaxy S23 ailesinde ise 160 MHz'lik artışta 3360 MHz'de çalışıyor. Aradaki fark yani 160 MHz'lik frekans artışı hissedilir mi derseniz eğer sentetik testlerde belki ama gündelik kullanımda çok büyük etkileri olmaz diye düşünüyorum. Ama her halükarda bu durum Samsung'a en hızlı Android işlemciye ben sahibim deme hakkında veriyor. Çünkü teknik olarak bakıldığı zaman Samsung'un sahip olduğu işlemci hakikaten Android dünyasındaki en hızlı işlemci durumda. Elde ettiğim bazı test sonuçları ekranlarınızda. Galaxy S23 Ultra gerçekten çok hızlı ve çok tepkisel. Yani Galaxy S22 Ultra ile kıyaslandığı zaman işlemci performansı %34, grafik performansı %41 ve yapay zeka başarımında ise %49 civarında daha hızlı bir telefon duruyor karşımızda. Yalnız atlamadan geçmek olmaz. Bu denli tepkisel bir cihazın oluşmasında Low Power DDR5X bellek teknolojisi ve ilk defa bu jenerasyonda karşımıza çıkan UFS 4.0 depolama çiplerinin payı da büyük. Özellikle UFS 4.0 tabanlı depolama çipleriyle birlikte çok çok yüksek okuma oranının yanı sıra gigabyte saniye düzeyinde yazma hızları da göreceğiz. Evet belki bu denli hızlara şu aşamada çok fazla ihtiyaç yok. Ama 5G ile birlikte dosya transfer hızları ciddi şekilde artacağı için böylesine yüksek yazma hızına sahip olan çiplere olan ihtiyaç da zamanla artacak diye düşünüyorum. İşte bu çerçevede bakıldığı zaman Galaxy S23 Ultra gerçekten çok iddialı bir teknik mimari, teknik bir ekibe sahip. Şu an için merak ettiğim asıl detay Galaxy S23 Ultra'nın sahip olduğu soğutma tasarımı. Vapor Chamber dediğimiz buhar kazanan sistemi ile faz değişimini esas alan bir tasarım kullanılmış. Soğutma bloğu içerisindeki kimyasal sıvı işlemcinin en sıcak yerine buharlaşıp en soğuk yerde tekrar yoğunlaşarak fazdan fazla geçiyor. Bu bu işlem sürekli tekrarlanarak ısı transferinin dahi gerçekleştirilmesi hedefleniyor. Samsung'a göre yeni soğutma dizaynı önceki jenerasyona kıyaslandığı zaman 2.7 kata kadar daha büyük. Ama etkilerini görmek, test etmek için bir süre daha beklememiz gerekiyor. Zira kullanma şansı bulduğum cihaz piyasa sürümü olmayan demo bir telefondu. O yüzden soğutma ve bunun performansı olan etkilerini görmek için bir süre daha beklememiz gerekecek. Premium segmente asıl rekabet kamera tarafında yaşanıyor. Dolayısıyla kamera mimarisine bakalım isterseniz. Samsung kim rakiplerinin aksine en büyük sensör yerine büyük sensör ve yüksek çözünürlük arasında denge kurmaya çalışmış. Galaxy S23 Ultra bu segmentte ilk kez 200 megapiksellik kamera sensörü kullanıyor. 1 bölü 1.3 inç boyutundaki sensöre 0.6 mikronluk pikseller eşlik ediyor. Ancak birden fazla piksel bir araya gelerek tek bir büyük piksel biçimde çalıştırılabiliyor. F1.7 diyaframa sahip olan ana kamera faz algılamalı fokus, lazer fokus ve optik sabitleme gibi diğer teknolojileri de bünyesinde barındırıyor. 10 megapiksellik periskop kamera 10x optik zoom yapıyor ve benzer şekilde optik görüntü ile çalışıyor. 10 megapiksellik telefoto kamera da yine OIS ile geliyor ve 3x optik zoom yapabiliyor. Ve son olarak 12 megapiksel bir de ultra geniş kamerası bulunuyor. 120 derece görüş sağlıyor. 4 kameranın 3'ü OIS ile geliyor. Tamam fazla algılamalı otomatik netlemeden istifade edilebiliyor. Gerçekten çok esnek bir kamera mimarisi var. Selefi ile kıyaslandığı zaman kamera mimarisindeki en büyük donanım güncellemesi 200 megapiksellik ana kamera gibi görünüyor. Doğru koşullarda tüm rakiplerinden daha fazla bilgi toplayabileceği için keskinlik anlamında premium segmentin en önemli oyuncularından biri olabilir. Düşük ışıkta ise büyük sensörlü modeller teorik olarak belki biraz daha iddialı olabilir. Ancak Samsung'un piksel bindirme sistemini ve yazılım algoritmasını detaylıca test etmem gerekiyor. Sonucunda 200 megapiksel sensörün küçük olduğu da söylenemez. İlk izlenim seviyesinde test ettiğim ana kamera gerçekten detay zenginliği çok yüksek görüntüler sağlıyor. Zoom girmeme yani yakınlaştırma yapmama rağmen belli bir noktaya kadar kalite ve detay kaybolmadığını gözlemledim. Tek sıkıntı test ettiğim demo cihazın 200 megapiksel çekim modunda görüntü oluşturma esnasında aslında 2 ya da 3 saniye civarında bekletmesiydi. Piyasa cihazları böyle mi olur yoksa güncellemeyle hızlanır mı? Bunu cevaplamak için şu an erken ama teknik olarak en güçlü ve en gelişmiş kamera sistemlerinden birine sahip olduğum gerçekten çok güçlü, yetenekli ve esnek olduğunu göz ardı etmemek gerekiyor. S23 Ultra kamera konusunda gerçekten çok iddialı. Samsung ön kamera her zaman başarılıdır. Yeni modelde ön kamera çözümünü 12 megapiksel olarak kurgulanmış ve video tarafında 4K 60 FPS video kaydı gerçekleştirebiliyor. Ana kamera sistemi ise 8K 30 FPS kaydedebiliyor. Geçen jenerasyonu kıyasla güncellenmiş detaylı biri de bu. Çünkü geçen seneki telefon yani S22 Ultra 8K'da 24 fps çekiyordu. Donanım tarafında güçlü olan kamera sistemine yazılım tarafında da bir takım yenilikler eklenmiş. Örneğin ön kameral yapılacak gece çekimleri için bir takım iyileştirmeler sunuluyor. Arka kamera sistemi için gece videoları da ciddi şekilde iyileştirilmiş. Öte yandan OIS teknolojisinin hareket toleransı da artırılmış. Geçen seneki S22 Ultra 1.5 derece hareket edebilirken S23 Ultra'da ise bu değer artı 3 dereceye kadar çıkmış durumda. Öte yandan Samsung'un uygulama optimizasyonları da devam ediyor. Kamera sistemi Instagram, TikTok ve Snapchat ile ciddi bir entegrasyon yapmış durumda. Diğer taraftan Pro Mode ve Expert Raw artık ön kamerada gelirken astro fotoğrafçılık için bir takım yeni özellikler eklenmiş. Yapay zeka ve obje duyal netleme ile geliştirilen kameralar artık süper HD'ler görüntü kaydı yapıyor. E diğer taraftan bir takım iyileştirmeler de sağlayabiliyor fotoğraflar için. Yazılım tarafında Android 13 üzerinde One UI 5.1 ile çalışan telefon ana ekran ve kilit ekranı daha fazla özelleştirme imkanı sağlıyor. Daha fazla widget desteği sunabiliyor ayrıca. Üretken tarafında ise ortak seyretme ve müşteri çalışma gibi yeni özellikler sunuluyor. Kilit ekranına artık video formatında dua kağıtları koyabilirken oldukça detaylı bir PC bağlantısı da sunuluyor. Ne yazık ki şimdilik Samsung'un Galaxy Book serisi laptopların özel teknolojiler bunlar. Ama olması olmamasından tabii ki çok daha iyi. Bu özellik sayesinde örneğin PC ve telefon arasında tarayıcı devamlılığı, anında mobil bağlantı ve çok kontrol gibi özellikler bence önemli dikkat edilmesi gerekiyor. Üretkenlik tarafında S Pen yoluna tam gaz devam ediyor. Gecikme süresi yine 2.8 milisaniye. S Pen Bluetooth üzerinden bağlantı kuruyor aynı zamanda aksiyonometre ve jiroskop gibi sensörlerden istifade ediyor. S 23 Ultra'da S Pen kullanımına daha derin yapay zeka desteği eklenirken kalemle yakaladığınız bir görüntü yapay zeka tarafından analiz ediliyor ve kullanıcıya bir takım işlem önerileri sunuyor. Öte yandan el yazısını metne dökmek gerçekten çok kıymetli ve bu jenerasyonda örneğin Google uygulamaları S Pen kalem üzerinden artık kullanılabilecek. Bu gerçekten güzel bir ilerleme olmuş. Telefon zaten çok hızlı, çok tepkisel ve oldukça akıcı çalışıyor. Bu arada stereo ses sistemi, Wi-Fi 6 ve Bluetooth 5.3 gibi yeni özellikler de telefon tarafından destekleniyor. 5000 mAh kapasiteli bataryaya sahip olan telefon 3 saate yakın müzik dinleme ve 25 saatin biraz üzerinde daha video oynatma süreleri gösterebiliyor. Tabii en az bu kadar hızlı şarj sistemleri de önemli. Bu telefona bakıldığı zaman kablolu şarjı 45 watt seviyesinde, kablosuz şarjı 10 watt seviyesinde ve ters şarj içinde 45 kapasite kapasiteyle görevlerini yerine getirebiliyor. USB 3.2 hızında çalışan Type-C konektörü, Samsung DeX ekran altı parmak izi sensörü gibi özellikler de tabii ki göz ardı edilmemiş. Uzun lafın kısası Galaxy S23 Ultra çok güçlü, çok hızlı, çok tepkisel ve gerçekten çok kaliteli görünüyor. Tabii fiyat da önemli. Henüz fiyat bilgisi bulunmuyor. Fakat S23 Ultra özel işlemcisi, güçlü kamera mimarisi ve diğer detaylarıyla pek de ucuz olacak gibi durmuyor. O yüzden ben de tüm bu detayları sizlerle paylaşmak istedim. Umarım iyi yapmışımdır. Sevgili dostlar bir başka videoda görüşene kadar şimdi hoşçakalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın.